Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım ve kamerayı sanki YouTube'a ilk defa başlamışım gibi heyecanla açtık. Bu defa kameranın arkasında Aykut var. Onunla beraber çekiyoruz ve size selam vermek istiyor bence.
Selamlar herkese.
<laughs> Bu video arkadaşlar birazcık bilgilendirme videosu olacak. 6 aydır nerelerdeydik, bundan sonra neler yapacağız gibi birkaç böyle soru cevap tarzında video çekmek istedik. Bana Instagram'dan böyle birkaç soru gelmişti. Bunları tek tek cevaplamamıştım ve burada toplu bir şekilde cevap vermek istiyorum herkese. Bir de kendimizi anlatmak istedik. Bakalım biz neler yaptık bu süreçte. İlk sorumuzla başlayalım. Aykut sorsun, ben doğaçlama cevaplayacağım. O da bana yardımcı olur herhalde. <laughs> Haydi bakalım.
Bu zamana kadar nerelerdeydin, neler yaptın?
Biliyorsunuz ki 6 ay önce son videomuzu çekmiştik. Bu da ben daha çalışmaya başlamadan önceki son videomdu. Ben şu an 6 aydır bir fiil çalışıyorum arkadaşlar. Bu sebeple de videolara biraz ara verdik. Çünkü hayatımda ilk defa çalışmaya başladığım için çalışma hayatına alışmam biraz adaptasyon sürecim uzun sürdü. Şükür şu an alıştık ve ben videolara geri dönmek istiyorum. Yani 6 aydır neredeydim? Çalışıyorduk. O yüzden de videolara ara verdik ve şimdi tekrardan kameranın karşısına geçtik inşallah.
Evi ve işi nasıl buldunuz?
Evi ve işi şu şekilde bulduk. Hollanda ev turu videomu izleyenler bunun cevabını orada bulabilir videonun sonlarına doğru. Ama buradan da kısa bir bahsetmek istiyorum çünkü bu konuda Instagram'dan gerçekten birkaç soru aldım. Şimdi biz biliyorsunuz şirket aracılığıyla geldik buraya. Evi ve işi sağlayan da onlardı. Bu iş konusu herkes için geçerli olan bir konu fakat ev konusu, adres konusu birazcık bize özel olan bir konuydu. Bu da Aykut'un annesinin bu şirkette çalışıyor olmasından kaynaklı adres sağladılar, ev sağladılar. Şu an zaten bu ev onların bize sağladığı ev. İş konusunda da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada ben Türk vatandaşıyım ve bu konuyu zaten detaylı bir şekilde soru çok gelirse bana, merak edilirse bunu cevaplayacağım. Ama buradan da kısaca şunu söylemek istiyorum. Avrupa vatandaşlığı olan her birey Avrupa'da çalışmaya ve yaşamaya hakkına sahip zaten. Bu bilindik bir şey. Aykut da Hollanda'da çalışmaya başladıktan sonra beni yanına eş aile birleşimi vizesiyle yanına çağırmıştı. Şirket bana iş imkanı sağladı ve burada benim çalışma iznimi çıkarttı. Sonrasında da 2 aylık bir boş kalma sürecim olmuştu. Bu da evrakların toplanması, işlemler falan bu süreçte böyle ilerlemişti. Sonrasında biz başvuru yaptık ve başvurunun hemen arkasından geçici bir oturum ve çalışma izni belgesi Hollanda bana göndermişti. Ve bu 6 aylık süreçte de ben çalıştım. Şu anki duruma gelecek olursak da 6 aylık sürem doldu ve üzerinden yaklaşık 15-20 gün geçti. Ve biz 5 yıllık oturum belgemizi aldık arkadaşlar. Yani onayını aldık açıkçası. Kart tam olarak gelmedi. Onun daha basım sürecini bekliyoruz. Ama şu an Hollanda'da 5 yıllık oturumum var diyebilirim. Videoları çekemememizin asıl sebebi <laughs> anladınız siz.
Onun asıl sebebi çok fazla bir yerlere gidemedik. Hollanda içerisinde kendi çapımızda gezdik fakat bunları zaten sizlere videoda çekmiştim. Ben Schengen vizesiyle buraya gelmiştim ve Schengen vizemin süresi dolmuştu ve Hollanda'dan dışarı Türkiye'ye dahi gidemiyordum. Bu sebeple 6 ay bizim için sadece Hollanda sınırları içerisinde geçen bir süre oldu. Türkiye'ye de dönemedik, tatile de gidemedik yani. Ve videoların asıl amacı zaten ben sizinle gezmek istediğim için, Schengen vizem olmadığı için, dışarı çıkamadığım için 5 yıllık oturum kartımı alana kadar gezemeyecek olmamdı ve bu sebeple de videoları başlatmadım. Şimdi ben artık 5 yıllık oturum kartına sahibim ve istediğim demeyeyim de Avrupa Birliği üyeleri içerisindeki bütün ülkelere gidebiliyorum. Bundan sonraki süreçte de kartımla beraber istediğim ülkeye seyahat ederken sizlerle bu videoları beraber çekeceğiz. Ülkeleri beraber gezeceğiz. Hayalimde olduğu gibi bundan önce sizlerle de bunları paylaşmıştım zaten. Şu konuya da değineyim. Bunu çok detaylı anlatamayacağım çünkü bu her insanın, herkesin başvurusu değişebiliyor. Benim başvurumda ve benim sürecimde, benim şansıma ilerleyen süreçlerde de şöyle, yani dediğim gibi buraya eşiniz önceden geliyor. Bu tamamen yine benim sürecimden bahsediyorum. Genelleme yapmıyorum. Eşiniz buraya geliyor, Avrupa Birliği üyesi olan eş, kadın ya da erkek hiç fark etmez. O buraya geliyor, 3 ay kadar bir çalışma süreci oluyor. Bu da bir zemin hazırlamak Hollanda'da. Yani maaş bordrosunda belli bir miktar maaş kazandığını kanıtlamak, evinin adresinin olması. Yani buraya geldi eş, otelde çalıştı, gene de eşini buraya getiremiyor. Eşlerden biri Hollanda'ya gelip çalışıp adresini tutup daha sonra 3 ay sonunda da Türkiye'deki eşini Avrupa Aile Birleşimi vizesiyle buraya getirebiliyor. Burada belediye adı altında, yani Türkiye'de belediye diyelim. Belediyeden daha büyük biraz bir kuruluş yani. IND diye bir kuruluş var. Buraya müracaatınızı ediyorsunuz ve bizim gibi bir şirket aracılığıyla gelmeyip ya da şirketlerden bu imkanı bulamayan insanlar için de burada avukatlar var. Avukatlar bu işlemleri yapıyorlar. IND size Türk vatandaşı olan eşe çalışma ve oturum iznini asıl verecek olan kurum orası. Oraya başvuruyorsunuz ve artık süreci bekliyorsunuz. Bu süreç bizim totalde Aykut'un buraya gelmesinden itibaren bir yıl sürdü. Kişiden kişiye şans meselesi birazcık bence. Bizim 6 ay 20 günün sonunda çıktı ama 1,5-2 ayda çıkan kişileri de gördük. O yüzden bunu biraz şans olarak adlandırıyorum ben. Öyle. Şimdi diğer konuya geçelim.
Ne zaman dönmeyi planlıyorsunuz?
Hadi buna sen cevap ver.
Vallahi kısmetse 3 Ekim'de.
<laughs> Aynen. 3 Ekim'de tatile dönmeyi planlıyoruz ama temelli dönüşümüz henüz değil. Onun süresini de şu an bilmiyoruz açıkçası. Ama temelli tabii ki Hollanda'ya tamamen taşınma, tamamen buraya yerleşme gibi planımız yok. Fakat bizi Aykut'la hayalimiz hep zaten bu kadar strese çekmemizin amacı da dünyada farklı ülkeler görmek ve birazcık böyle gezmek, çocuktan önce birazcık hayatı kendi içimizde yaşamak istedik. O yüzden de bu bizim için bir fırsattı ve burada şu an bir süre çalışıp Kazandığımız miktarla da istediğimiz ülkelere gidip gezip sonrasında da temelli Türkiye'ye bir dönüş yapmak istiyoruz. Şu an önümüzdeki ilk plan 3 Ekim sanırım, tam karar vermedik ama 3 Ekim tarihinde de Türkiye'ye tatile gideceğiz. Yani Aykut bir yıl sonra, ben de 8 ay sonunda vatanımıza kavuşuyoruz, ailemize kavuşuyoruz. Çok özledik. Gurbet hiç kolay değilmiş. <laughs> Bunu Avrupa şeyiyle yanan bir insan olarak, hep böyle yurt dışına gideyim, orada yaşayayım hayali olan bir insan olarak buranın gerçekten zor olduğunu deneyimlemiş olduk bence. Aykut da aynısını düşünüyordur. <laughs>
Avrupa sadece alım gücü olan ama hiçbir maneviyatı olmayan bir yermiş.
Aynen, o çok fazla var. Ya Avrupa'da annem, ailen, işte akraban yaşasa belki Avrupa'da aynı senin için Türkiye olur. Ama burada aile özlemi çok fazla ve biz tatile gidemediğimiz için biraz da böyle gelişti diyelim. 3 ayda bir gidenler bu kadar stres yaşamaz ama alım gücü olarak gerçekten çok iyi. Bunu inkar edemem yani, gurbetçiler var ya böyle işte Avrupa çok kötü falan. Ha, aynen, yani memleketimizin değerini zaten biliyoruz Türkiye'nin, ama alım gücü olarak Avrupa bence bir numara.
Memleketinizin değerini bilin.
Diğer soruya geçelim. <laughs> Linç yemeden.
<laughs> Bundan sonraki planlarınız neler? Biraz bahsettik aslında ama yine sen.
Aynen. Bundan sonra planlarımız, videolarıma devam etmek istiyorum. Çünkü çok istikrarsız davranabiliyorum. Ama sizin bu sürede hala bana YouTube'dan böyle mesajlar geldi. İşte ne zaman geri dönüyorsun? Çok özledik. Artık bu istikrarımı Aykut'un da desteği sayesinde kaybetmek istemiyorum. Yani videolara devam edeceğiz. Bundan sonra gezdiğimiz yerler. Bundan sonraki ilk videomuzda Türkiye'deki ailemiz için alışveriş yapacağız.
Ne yapacağız? Ha, tamam. Tamam.
Bu da diğer hafta çekeceğim bir video olacak herhalde. Gitmeden bir hafta önce bunu çekeriz. Sonra kavuşma videosuyla devam ederiz. Süreç bu şekilde ilerleyecek. Şimdi önümüzde bunlar var diyebiliriz.
Yurt dışına taşınacak olanlara tavsiyelerin nelerdir?
<clears throat> Bunu bilemiyorum.
Aslında bütün sorularda ufak ufak böyle bahsettin ama
Aynen, bunu hiç bilemiyorum. Yani ne tavsiyesi verebiliriz ki? Sen ne diyorsun? Ben bilemedim.
bence gelsinler görsünler.
<laughs> Yaşamadan bilemezsin.
Yani şimdi bence gelmeyin diyeceğim. Bu sefer yanlış anlaşılacak.
<laughs> Aynen aynen. Ya gelinip görülmesi gereken bir yer.
Gelin diyeceğim, nasıl geleceğiz diyecekler.
Fakat şöyle çok toz pembe hayallerle gelmeyin arkadaşlar. Bunu ben çok yaptım. İşte ne kadar kötü olabilir ki? Ne kadar şöyle olabilir ki? Aykut benden daha önce buraya geldiği için bana aslında söylüyordu. Bak hayatım, bu kadar çok toz pembe düşünme. O kadar kolay değil. Birincisi iş konusunda Türkiye'deki iş yükünden daha ağır bir iş sistemi var. Bunu bahsetmemiştik nerede çalışıyoruz diye. Biz Greenpack diye bir fabrikada çalışıyoruz arkadaşlar. Aslında bu fabrika Avrupa'nın en büyük paketleme şirketlerinden ilk 10'a giren bir şirket.
Paketleme demeyelim de domates fabrikası.
Aynen, domates paketleme fabrikalarından ilk ona giren bir fabrika. Büyük bir fabrika, çok fazla çalışanı var. Biz orada önce yani ilk girdiğinizde domates kesme, işte paketleme, onları tabaklara yerleştirme gibi bir iş yapıyorsunuz kısacası. Sonrasında yükselme ihtimaliniz oluyor. Biz de şu an 4 aydır orada çalışıyoruz ve Aykut lojistik kısmına geçti. Transpalet ya da ne derler? Onunla sen Ford
Forklift. <laughs> Onu herkes yanlış telaffuz ediyor.
<laughs>
Fork lift.
Fork lift sürüyor.
T yok. Forklift.
Bense makinelerden sorumluyum. Yani az çok makineleri öğrenmeye başladıktan sonra ben de makinist diye bir bölüm var. O bölüme geçtim. Daha çok makinelerle ilgileniyorum diyebilirim. Bu şekilde ve işimizden çok memnunuz. Başlarda çok zorlandık ama alıştık. Ama genel olarak Türkiye'deki iş yükünün çok daha fazla olduğunu çok insandan duyduk. Bu konuda bir kere toz pembe gelmeyin. İş yükü ağır Avrupa ülkelerine. Ben Hollanda için söyleyeyim en azından. Sonrasında toz pembe düşünmemeniz gereken şey işte burada Türkiye'deki gibi bir sistemin asla olmaması. Gerek belediye işlerinizde, gerek işte ev tutma konusunda, özellikle ev konusunda çok fazla sıkıntılar yaşayan insanlar var. Ev bulmak çok zor. Başka ne diyebiliriz yani toz pembe düşünmeyin.
Belediyelerin yavaş ilerleyişi.
Aynen onu söyledim. Ev dedim. Bir de yani bir Türkiye'de doğup büyümüşüz. Başka bir dil, başka Felemenkçe konuşuluyor burada mesela. İngilizce'de %80 halk biliyor. İngilizceyle bir şekilde anlaşabilirsiniz. O konuda sıkıntı yaşamazsınız. Başka ülkeler gibi Hollanda'da öyle çok büyük bir ırkçılık falan söz konusu değil. Bu konuda rahatız ama diyeceğim o ki kısa, artık uzatmıyorum. Birazcık hayatın gerçeklerini göz önünde bulundurarak buraya gelmenizi tavsiye ederim. Ben zor alıştım. Bunun sebebi de çok toz pembe gelmemdi buraya. Hollanda'ya geldiğinizde çok fazla şaşıracağınız konulardan biri de ceza sistemi arkadaşlar. Türkiye'de olduğundan daha sıkı bir sistem var. Çok fazla ceza ödedik diyebiliriz. Özellikle trafik cezaları, otopark cezaları. Çünkü burada her mahallede neredeyse, yani çok nadir yerlerde var ücretsiz yerler ama genel olarak söylemek gerekirse şehir merkezi, Rotterdam, Amsterdam gibi yerlerde ücretsiz park yeri asla yok. Ve siz atıyorum yer bulamadınız ki biz bunu daha önce yaşadık. İşte şu köşeye koyalım falan gibi bir şeyler yapamıyorsunuz. <laughs> Ceza yiyorsunuz çok ağır. <laughs> Ya da ne bileyim evin önünde yer bulamıyorsun, kaldırıma koyayım, çimin üstüne koyayım, ağır cezalar. Bunlar da 100-150 Euro'dan başlıyor yani. Kırmızı ışıkta geçme cezası yemiş miydin? Başkası yemişti galiba değil mi? 195 Euro'da öyle bir ceza duymuştuk. Ve çöp konusu, mesela çöpler burada kartlarla atılıyor. Çöpü alıp da böyle kapının önüne falan koyamıyorsunuz. Başka bir ülkede duymuştum. Almanya'da sanırım hani çöpleri ayrı ayrı işte plastik, cam falan. Burada da ayırmak gerekiyor ama çok fazla ayırmıyoruz yani.
Bence de hayır.
<laughs> Ceza yemeyiz inşallah.
<laughs> Video çekerken ceza yersin.
Yani ayırmıyoruz, alışkanlığımız değil. Hepsini bir çöpe atıyoruz. Bunu daha önce bir tanıdığımızda mesela çöpün kenarına çöp koymuş ve oradaki adresten ceza gelmiş eve. Saçma saçma cezalar yiyebiliyorsunuz. Bisiklet yolunda yürüdüğü için bile ceza yiyen tanıdığımız var yani.
Evet.
Böyle. Yani burada ben gerçekten çok korkuyorum. Aykut'a bile diyorum ki hani yürürken gel şurada ceza yiyeceğiz, gel şurada. Yani yürüyemiyoruz yolda. Korku var. Bu da bizim bilmediğimiz için, alışkanlığımız olmadığı için ve Hollanda gerçekten çok fazla bisiklet üzerine kurulmuş bir ülke. Yani arabadan çok bisiklet var ve bisiklete daha çok öncelik veriliyor. Mesela araba neydi ya? Şey çarptığında mı? Neydi bir şeydi? Bisiklet çarptığında.
Araba bir bisiklete veya yayaya çarptığı zaman direkt hapishane yani, yol gözüküyor.
Evet. Aynen. Aynen.
O yüzden araba sürmeyin. Daha çok yürüyün, bisiklet sürün.
Araba sürmek de çok tehlikeli. Aynen. Çünkü arabanın burada şöyle bir algı varmış duyduğumuz kadarıyla. Eğer arabanız varsa her şeyi göze alıyorsunuz. Yani bir yayaya çarptığınızda Türkiye'de tamam öldüğü zaman tabii ki ceza var ama çarptı şikayetim yok falan o zaman şey olabiliyor yani, değil mi?
Bir problem olmuyor, evet.
Burada öyle bir şey yok yani. Burada direkt çok ağır cezalar, para ya da ne bileyim hapis gibi. Ve Türk ehliyeti konusunda da şöyle bir şey söylemek istiyorum. Türk ehliyetiniz de burada 6 ay geçerli arkadaşlar. Biz de ilk 6 ay araç kullandık, sürdük. Polisler durdurduğunda zaten işte 5 aydır buradayım, 4 aydır buradayım gibi şeyler yaptığınızda tamam süren dolmak üzere deyip sizi gönderiyor. Ama 6 ay sonunda artık ehliyetini sürmüyorsunuz, arabayı sürmüyorsunuz. Sürmek sizin tercihiniz. Polis yakaladığında ceza <laughs> var yani, ödemek sizin tercihiniz.
Bir kaza anında %100 haklı bile olsa haksız sayılıyor.
Aynen, haksızsın. Yani o yüzden çok büyük riskler taşıdığı için biz aracı bıraktık. Daha sonra belki başka ehliyeti çevirme konusunda da araştırmalar yapıyoruz. Bu konuda çok büyük bir bilgiye sahip olmadığım için bilgi vermiyorum ama Türk ehliyetinin Hollanda'ya çevrilmediğini biliyoruz. Bu net. Hollanda'da nerede yaşıyoruz diye bir açıklama da yapmak istiyorum. Hollanda'da bilindik şehirler var biliyorsunuz ki Amsterdam, Rotterdam, Den Haag, işte Eindhoven gibi şehirler var. Biz daha küçük bir şehirde yaşıyoruz arkadaşlar. Nüfusunu bilmiyorum ama o şehirlerden çok çok daha küçük. Schiedam, yani ben Schiedam diyorum ama galiba Schiedam mı? Öyle mi deniyor?
Schiedam.
Schiedam. Söyleyemiyorum. Çok da çabalamayayım. Neyse işte orada yaşıyoruz arkadaşlar. Ben buradan çok memnunum. Yani burayı çok seviyorum. Daha çok böyle kasaba tarzında bir yer. Evlerin daha böyle müstakil müstakil olduğu, işte önlerinde böyle göllerin olduğu, bisiklet yollarının olduğu çok güzel küçük bir kasaba diyebilirim. Şehir merkezi değil.
Genelde Türklerin de yaşadığı bir bölge.
Aynen, Türkler de çok var ama Den Haag kadar Türk yok. Den Haag zaten direkt Türkiye gibi bir bölünmesi var yani Den Haag'ın.
<laughs>
Caddede yürüdüğünüzde çok fazla Türk dükkanı görüyorsunuz. Bu da beni çok şaşırtmıştı yani çok fazla olması.
Almanya'da olduğu gibi dönerciler.
Aynen. Den Haag'da Hollanda'nın Türklerin genelde yerleştiği kesim diyebiliriz. Ama biz Schiedam'dan memnunuz ve kiralarında bir nevi öbür şehirlere göre daha ucuz olduğu söylenebilir. Ortalama kiralar konusunda da Schiedam'da 1000 Euro'dan başlıyor diyelim bence ortalama. Diğer şehirlerde Amsterdam'da 1500'den başladığı söyleniyor. Rotterdam'da aynı şekilde 1200-1300 civarı, 1200-1300 Euro civarı bir başlangıç ücretleri var. Bence artık videoyu kapatalım çünkü benim bilgilerim bitti. Bu kadar <laughs> anlatacak şeyim kalmadı.
Bu süreçte bunları öğrendik.
Aynen, biz bunları öğrendik. Bundan sonra bakalım beraber neler öğreneceğiz. Evet, kapatalım bence. Bunu bir de editleyip bugün hemen yetiştirmek istiyorum. Hemen böyle bir an önce YouTube'a geri dönmek istiyorum arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi unutmayın ve bundan sonraki sürecimizi merak ediyorsanız, siz de bizlerle dünyayı gezmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve çan butonuna basmayı unutmayın. O da çok önemli çünkü video attığımda direkt haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın.